Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Arapça derslerine kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Tabi Dürus-ül Lügat-il Arabiyye kitabından çalışıyorduk. İkinci kitaptayız. 16. dersin alıştırmalarındaydık. 8. alıştırmaya gelmişiz. Teemmel ma yeli. Şu gelenleri düşün diyor. Halid, Hamid, Ali, Hişam. Bunlar bakın hepsi tenvinli özel isimler, müzekker isimler. Halidun, Hamidun, Aliyun, Hişamun. Yani bunların işte tenvin almaması için bir gerekçe, bir neden yok. Yani bir engel yok. Ama şunlar mesela Umaru, Zuferu, Hubelu, Zuhalu. Evet, bunlar nedir? Gayri munsariftir. Tenvin alamazlar. Çünkü bu fual kalıbında, bakın fual kalıbında bunlar ve bunlar ismi failden dönüşmüşler. Yani amirden Ömer olmuş, Zafir'den Zufer olmuş, Habil'den Hübel olmuş, Zahil'den Zuhal olmuş. Dolayısıyla bu dönüşmeden dolayı bu kalıptaki özel isimler tenvin alamıyorlar. Tenvin alamıyorlar. Ömer mesela, bakın Ömer. Biz bunlara ne diyoruz? Gayri munsarif veya sarftan memnu özel isimler diyoruz. Zufer, bunları söyledik. Peki mesela Ömer, Umer'u, Umar'a, Ömer'i şeklinde gelemez. Yani Ömer'i olmaz. Teemmel mayeli ve fhem el kaide. Ve bunları diyor, şu gelenleri de düşün ve kaideyi anla diyor. Mesela Amrun, bakın Ömer'den farklı olarak Amrun tenvin alır. Amrun tenvin alır. Bu özel isim sonunda fazladan bir vav ile yazılır. Ancak o vav okunmaz. Buna ne vav'ı deniliyor? Vavu amr vav'ı deniliyor. Merfu halde, yani failken, müptedayken, haberken, kânenin ismi iken, naibi fail iken bu vav yazılır. Mesela hâde talibu ismuhu amrun. Tabi tenvin de alır. Amrun şeklinde. Evet, burada merfu sonunda ötre vardır. Eyne amrun. Bunlar bakın tenvin alırlar. Yani burada tek harekeyle yazılmış. Doğrusu nedir? Amrun. Daraba amrun Ömer'e. Evet, Amrun Ömer'e. Ömer'e vurdu. Peki yine Amrun talibun cedidun. Amrun bakın tenvin alıyor. Yani tenvin alıyor. Öğrenci yeni, yeni öğrencidir Amr. Nasb halinde Amran şeklinde bakın vav almıyor.
Tenvin yine alıyor ama vav yok. Amran. Demek ki amr kelimesi tenvin alıyor. Herhalde tenvin alıyor. Fakat bir de vav var. O vav fail iken geliyor, mef'ul iken gelmiyor. Yine mecrur iken de gelecek. Amran. Mesela se'elel müderrisu amran esileten kethireten. Müderris Amr'a çokça soru sordu. Evet. Daraba Ömer'u Amran. Ömer Amr'a vurdu. Bakın burada Ömer tenvin alamıyor. Tenvin alamıyor. Mecrur halde de nasıl gelecek? Amrin şeklinde gelecek. Bakın amr kelimesine has bir kuraldan bahsediyoruz. Fail iken, müpteda iken vav ile geliyor. Ama mef'ul iken o vav gelmiyor. Yine başına harfi cer geldiğinde vav ile geliyor. Veya mudaf ileyh olduğunda. Mesela burada örnekte olduğu gibi. Hâzâ kitabu amrin. Hâzâ kitabu amrin. Yani burada bakın tenvinli geliyor. Tenvinli geliyor ve bu amrin şeklinde okunacak. Burada vav'ı ne yapmıyoruz? Vav'ı atlamıyoruz. Yani mudaf ileyh olduğu zaman veya başına harfi cer geldiği zaman vav duruyor. Vav düşmüyor. Limen hâzel kalemu. Bu kalem kimin? Huve li amrin. Bu kalem Amr'ın kalemidir. Yine harf başına harfi cer geldiği için vav duruyor. Vav düşmüyor. La'ibtu ma'a amrin. Yani burada iki tane hareke yok. Yani şurada tek hareke var ama vav'ı unutmuyoruz. Peki Amr ile oynadım. İkra ma yeli. Şu gelenleri oku diyor. Me'at tercüme, tercümeyle böyle. El müzekker ahar. Müzekker de ahar diyoruz. Müennes de uhra diyoruz. Bu ahar başka manasında, diğer manasında. Harace minel fasli Hamzetu ve talibun aharu. Evet, sınıftan Hamza çıktı ve talibun aharu ve başka bir öğrenci de çıktı. Burada ahar başka manasında, diğer manasında ve sıfat olarak gelmiş bakın. Talip müzekker olduğu için bu da ahar şeklinde gelmiş. Bir de bunun uhra, müennesi var. Uhra, onu da göreceğiz. Hâzâ beytuna, bu bizim evimizdir. Ve lena beytun ahar. Ve bizim başka bir evimiz daha var. Bakın ve lena bizim var. Beytun ahar, başka bir ev. Dehalel mektebete kable kalil. Az önce kütüphaneye girdi kim? El müdiru, müdür girdi. Ve raculun ahar, ve başka bir adam, la a'rifuhu.
Kendisini tanımadığım başka bir adam daha girdi. Ve raculun ahar. Raculun aharu. Gâbel yevme beşirun. Beşir bugün devamsızlık yaptı. Gâbe devamsızlık yaptı. Yoktu, gelmedi. Ve talibun ahar. Ve başka bir öğrenci de devamsızlık yaptı. O da gelmedi. Ra'eytu fil matari. Havalanında gördüm. Müderrisena. Hocamızı gördüm. Ve müderrisen ahara. Ve başka bir müderris daha gördüm. Müennesi dedik ki uhra şeklinde geliyor. Seahfadu el yevme. Ezberleyeceğim bugün. Neyi ezberleyeceğim? Sureter Rahman, Rahman suresini ve sureten uhra. Bakın müenneste ahar değil uhra geliyor. Aynı anlamda. Yani başka bir sure daha ezberleyeceğim. İndi bende saatun cemiletun, güzel bir saat var. Ve se yeşteri li ammi, amcam bana satın alacak. Saaten uhra, başka bir saat daha satın alacak. Evet, başka bir saat daha alacak. Gâbet emsi Hafsatu ve talibetun uhra. Dün Hafsa yoktu ve başka bir kız öğrenci daha yoktu. Hati tuffahaten uhra ya ümmi. Başka bir elma getir. Bakın burada tuffaha müennes olduğu için uhra geldi. Başka bir elma. Ra'eytu fil mektebeti, kütüphanede gördüm Leyla ve talibeten uhra. Ve başka bir öğrenci daha gördüm. Ekmilil cümle, cümleleri tamamla diyor. Bir ahar ev uhra. Ahar veya uhra ile tamamla. Derastul lugate Türkiyete ve lugaten uhra. Bakın lugaten uhra çünkü lugat müennestir. Türkçe öğrendim ve başka bir dil daha öğrendim. Ketebtu risaleten ila ebi. Babama mektup yazdım. Ve risaleten uhra. Başka bir mektup da yazdım. İla ümmi, anneme. Se'elel müderrisu Haliden. Müderris Halide sordu. Ve taliben, ve başka bir öğrenciyi ne diyeceğiz? Taliben ahara. Talip müzekker olduğu için ahar dedik. Haracetil ane seyyaratul müdiri. Müdürün arabası haracet çıktı. El an şimdi çıktı. Ve seyyaratun uhra. Ve başka bir araç daha çıktı. Semi'tu hadel habera. Bu haberi duydum. Min izaati London, Londra radyosundan ve min izaatin uhra. Bakın izaa müennestir. O yüzden uhra dedik. Ve başka bir radyodan duydum. İştereytu hadel kitabe. Bu kitabı satın aldım ve kitaben ahara. Ve başka bir kitap da satın aldım.
Darabe ulaiker ricalu Bilalen. Bu adamlar Bilal'i dövdüler. Ve taliben ahara. Başka bir öğrenciyi de dövdüler. Ra'aytu Hadicete ve talibeten uhra. Bakın Hatice'yi ve başka bir öğrenciyi gördüm. İndel müdirati. Müdirenin yanında. Talibe müennes olduğu için ahara olmaz, uhra olacak. Harace minel mescidil an. Şimdi mescitten çıktı. El imamu, imam ve raculun aharu. Ve başka bir adam daha çıktı. Gaselet uhti, kız kardeşim yıkadı. El kamisel ahtara, yeşil gömleği ve kamisan ahara ve başka bir gömleği daha yıkadı. Burada ise ekmil bi zu ev za. Zu ve za. Bunlar neydi? L, li manasındaydı. İndi defterun. Bende bir defter var. Zu gılafin cemilin. Bakın buraya zu getirdik. Güzel kaplı bir defter var. Zu. Uridu defteren. Burası bakın mef'uldür. Üstünlü gelmiş. O zaman mef'ul haldeyken, mansup iken yani zu olmaz, za olacak. Za gılafin ehdara. Evet, ben nasıl bir defter istiyorum? Yeşil kaplı bir defter istiyorum. L, bakın za, l manasında. Ra'eytu ma'al müdiri, müdürle beraber gördüm. Raculen, bir adam, za lihyetin beydâe, za lihye, sakallı, beyaz sakallı. Evet, burada bakın za lihyetin dedik. Eyne talibul cedidu, yeni öğrenci nerede? Nasıl öğrenci? Zun nezaratil cemileti, güzel gözlüklü öğrenci. Zun nezare gözlüklü demek. Peki burada ise men hâder racul, kimdir bu adam? Zu, bakın buraya da zu getirdik. Zu şa'rit tavili, uzun saçlı. Zu ne oluyor? Li, lu manası veriyor. Peki burada ise is'el zâker racule, bu adamı bakın şu adamı sor. Hangi adamı? Burada is'el dediğine göre fail bunun içerisinde. O zaman burası bakın mef'ul oldu. O zaman zu gelmez, za gelecek. Zel kamisiz esfar. Zel kamisil esfar. Şu sarı gömlekli adamı sor. Limen zâkel beyt. Evet, şu ev kimin? Nasıl beyt? Zun nevafidi dayyika. Dar pencereli ev kimin? İndi mu'cemun. Bende bir sözlük var. Zu suverin mülevvenetin. Renkli resimli. Mülevvene renkli demek. Suver Resimli oluyor. İşteraytu mu'cemen, bir sözlük aldım. Zu suverin mülevvene dedik. İşteraytu mu'cemen zu suverin mülevvene tekrar. Fi kariyetina, bizim köyümüzde mescidun, bir mescit var. Zu minaretin vahide. Tek minareli bir mescit var. Ra'eytu mesciden za minaretin vahidetin. Bakın zu değil za dedik. Peki. Teemmelil emsilete taliye. Şu gelen örnekleri düşün. Ma el mevsule. İsmi mevsul olan ma ile geliyor. Bu da şey, olan şey manasında. Diyeni, duğunu gibi manalara geliyor. Mâzâ te'kulu ya Ali? Ali ne yiyorsun? Akulu ma te'kulu. Senin yediğin şeyi. Burada bakın ma şeyi manasına geldi. Eşşey, evet. Mâzâ teşrebu ya Ebu Bekir? Ne içiyorsun? Eşrebu ma teşrebu. Senin içtiğin şeyi. Orada da bakın şey manasına geliyor. Efhemu ma tekulu. Söylediğin şeyi anlıyorum. Seeşteri ma turid. İstediğin şeyi satın alacağım. Bakın yine şeyi oldu. Üktüb ma semi'tel yevme fil fasli. Ma semi'te. Duyduğun şeyi. Bugün sınıfta duyduğun şeyi yaz. Nesitu ma kâle li el müderris emsi. Müderrisin dün bana söylediği şeyi unuttum. Kâlallahu Teala fi sureti Saf mesela. Lime tekulûne ma la tef'alûn. Yapmadığınız şeyi niçin söylüyorsunuz? Buradaki bakın ma la tef'alun. Ma la yapmadığınız şey. Yine Kafirun suresinde kul ya eyyuhel kafirun la abudu ma ta'budun. Ben sizin taptığınız şeylere tapmam. Yine senektubu ma kalu. Onların söylediği şeyi yazacağız. Ma kalu. Teemmel ma yeli. Evet, ma-i nafiye, olumsuzluk ması. Ma indi kitabın. Buradaki ma olumsuzluk anlatıyor. Benim yanımda kitap yoktur. Ma fehimtu derse, dersi anlamadım. Ma edri, bilmiyorum. Mel istifhamiye, su bir de soru ması var. Ma hâzâ, bu nedir? Ma ismuke. Mâzâ tektubu, ne yazıyorsun? Bir de ma'yı mevsule var. Az önce gördüğümüz akülü ma tekulü, seeşteri ma gibi bakın az önce gördüğümüz örnekler şey manasında. Evet, ma uridu şeyen, bir şey istemiyorum. Bu olumsuzluk anlatıyor. Ma ekeltu şeyen, bu da olumsuzluk anlatıyor. Ma ra'eytu şeyen, bir şey görmedim. Ma fehimtu şeyen, bir şey anlamadım gibi. Evet, burada Kur'an ile Mushaf arasındaki farkı dikkat et diyor. Mushaf Kur'an'ın yazıldığı kitaptır. El Kur'an kitabullah. Kara'atul Kur'ane, Kur'an'ı okudum. Ahfazul Kur'ane, Kur'an'ı ezberliyorum. İndi selâsetu mesahif. Yani benim yanımda 3 tane mushaf var.
Yani orada Kur'an değil de mushaf kullanılır. Vada'atul mushafe alel mektebi. Mushafı masanın üzerine koydum. Ekra'u minel mushaf. Mushaftan okuyorum. Yine gayru kelimesi. Hâzel veraku musattarun. Bu çizgili bir kağıttır. Ve hâzel veraku gayru musattarin. Bu çizgisiz bir kağıttır. Evet. Hâzel haberu sahihun. Hâzel haberu gayru sahihin. Bu haber doğru değildir. Ve yeni kelimeler, bakın mushaf, çoğulu masahif, helva tatlı demek, çoğulu helva, burada helava demiş, haleviyat diye de geliyor. Safun sınıf demek, sufuf sınıflar, sıralar, saflar, kumaş, ekmişe bunun çoğulu, nemuzeç örnek demek, nemaziç örnekler, suratun çoğulu suver, resim, resimler, dıykun dar, ahar bu müzekker içindi, diğeri manasında müennesi uhra idi. Esmer bunun müennesine semra, musattar çizgili, şey, gabe kayboldu, yok, gabet talip, öğrenci bugün yok. İştera satın aldı, satın alıyor. İşteraytu defteren, defter satın aldım gibi. Evet, böylece 16. dersin alıştırmalarını da bitirmiş olduk. Gelecek bölümde diğer derste inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.